Çamaşır deterjanı bu. Bende de sirke var. Bende de karbonat. Bunlarla ne yapacağız öğretmenim?
Bende de boyalı sıcak su var. Birazdan buralar alev alacak çocuklar.
Ha? Alev almak mı? Yangın mı çıkacak?
Yok yok Ececiğim, korkma, öyle bir şey olmayacak. Sizlerle yanardağ patlaması deneyi yapacağız bugün.
Aa!
Malzemelerimi koymak için küçük bir şişeye ihtiyacım var. Üzerini folyo ile kapladım. Bir de dağ görüntüsü olsun diye bu kartonla kapatıyorum. Önce bu boyalı sıcak suyu şişeye dolduralım. Neden kırmızı boyalı su koydum içine merak ediyor musunuz? Çünkü yanardağda patladığında içinden çıkan lav kırmızıdır.
Lav mı? Lav ne demek?
Yerin derinliklerinden gelen çok sıcak ve kızgın erimiş kayaçlara denir. Hadi başlayalım. Önce kırmızı boyalı suyumun üzerine karbonat ilave edeceğim. Bolca karbonat koydum. Şimdi sırada çamaşır deterjanı var. Bu da daha iyi köpürmesi için. Şimdi dağımızı kapatalım ve sirkeyi dökelim. Gördünüz mü nasıl köpürüyor? Dökmeye devam ediyorum.
Aa!
Bakın.
<laughs>
İşte böyle lavlar püskürüyor yanardağdan çocuklar. Gördünüz mü?
Aa! Demek böyle patlıyormuş yanardağlar.
Evet Ali Mert. Yerin altında basınç çok arttığında gazlar sıkışır ve lavlar yukarı fışkırır.
Demek böyleymiş. Bilmiyordum. Ama şimdi öğrendik.
Evet tatlım. Hatta yakın zamanda Avrupa kıtasının en büyük dağı olan Etna Yanardağı da hareketliğe geçti, biliyor musunuz çocuklar?
Ha, o da mı patlayacak?
Merak etme Ececiğim, o çok bilinen bir yanardağ ve bütün önlemler alındı.
Tamam o zaman.
Evet, bugünlük dersimiz sona erdi arkadaşlar. Hoşça kalın.